Bugün, bugün sana olan sevdamın vicdan mahkemesinin ilk duruşması. Aşk kanunlarına muhalefetten tutuksuz yargılanıyorum. Davacı aklım, davalı kalbim, şahitler gözlerim. Hakim ilk olarak aklımı çıkardı kürsüye. İlk sen mi sevdin yoksa kalp mi diye sordu. Aklım kalbime yenilmişliğin ezikliğiyle, hayır sayın hakim, ben çok direndim. Olmaz dedim ama dinletemedim ki şu kalbe. Kalbim yerinden fırladı. İtiraz ediyorum sayın hakim. Eğer bu akıl biraz daha güçlü olsaydı beni ikna edebilirdi. Aklım şu iki yaşlı göz şahidimdir ki bu kalbin taşıdığı sevdaya hiçbir aklın gücü yetmezdi dedi. Hakim yaşlı gözlerime dönerek, siz şahit misiniz bu sevdaya diye sordu. Gözlerim utangaç bakışlarla cevap verdi. Biz açıkken hiç görmedik ki bu kalbin sevdiğini. Bizden bile kıskandı sanki sevdiğini. Biz de şikayetçiyiz bu kalpten. Görmediğimiz bir sevda yüzünden bizi de hep ağlattı. Hakim kalbime sordu. Senin bu sevdaya bir şahidin var mı? Kalbim, boynu bükük tek şahidim Yaradan, sevdamın tek görgü tanığı hayallerimdir dedi. Hakim ilk celsede hükmünü verdi ve yaz dedi ellerime. Gereği düşünüldü. Sanığın aşk kanununun üçüncü maddesinde yer alan yasak bir aşka karşılıksız gönül verdiği subuta ermiştir. Sanığın iyi hali de göz önünde bulundurularak müebbet hasrete mahkumiyetine karar verilmiştir. Kalbim itiraz etti bu cezaya. Hakim dava bitti, dosya kapandı dese de kalbim hayır sayın hakim, İtirazım cezamın azlığına ve benimle birlikte aklımın ve hiçbir şey görmemiş gözlerimin cezalandırılmasınadır. Ben müebbet hasrete mahkumken bile onu sevmekten vazgeçemem. Sökün, alın şu bedenden beni, kırın kaleminizi, çağırın celladınızı. Kırdığınız kalemi saplasın şuracıkta günahkar kalbimin tam ortasına. Çıkıp gitsin içimdeki sevda. Onu kabullenecek bir beynin ve onu görebilecek gözlerin olduğu başka bir bedendeki başka bir kalbe.